Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya karşınızdayım. Bu videomda arkadaşlar size Instagram hilelerinden bir şeyler anlatmıştım. Instagram hileleri vardı böyle yorum, beğeni falan filan. Çoğu kişi buna inanmamış, yalan söylüyor diyorsunuz. Şimdi sıfırdan size yapacağım arkadaşlar hikaye izlenmesini. Öncelikle Instagram'ımıza gelelim. Girelim şuraya. Instagram hesabımıza girelim. Şuradan kendi yaptığım hesabım var. Geri takip, yani takipçi bu değil, pardon, yanlış yere girdik. Bu değil, bir dakika. Komik.PUBGMobile var. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. 9 takipçim var. Hepsini çıkartalım. Bir dakika, şu şekilde çıkaralım. 0 kişi olsun. Şunu da çıkar. Şunu da çıkar. Bunu da çıkar. Hepsini böyle tek tek çıkartalım. Evet, bunları da çıkartalım. En sonunda şunu da çıkartalım. Takip kalabilir. O sıkıntı değil herhalde. Öyle diyebilirim. Gene de istiyorsanız çıkartalım. Çıkarmış olalım. Bir dakika. Şuradan çık. Şunu takip et. Buradan takibi bırak. Yok, şunu da takip et. Şunları bırakabilirsin. Evet. Ünlü sayfaları takipten çıkıyorum arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Ben buraya geliyorum. Artıma basmadan önce şu ana sekmeme geliyorum. Sola kaydırıyorum. Oluştur diyorum. Yukarıya geliyorum. Diyorum ki mesela ne yazalım? Bir dakika. Şu an niye olmuyor? Evet, telefon kafayı yedi. Evet. Dokunalım. Günaydın diye yazalım mesela. Günaydınlar diye yazalım. Şey içine alalım. Günaydınlar diyelim. Mavi ile şu şekilde yapalım. Sonra şunu yukarıya alalım. Ya da hiçbir şey gerek yok. Hikaye olsun yeter bize. Şöyle hikayemize basalım. Şimdi değil diyorum. Bu tarafa geliyorum. Evet. Şuradan. Ha. Bu tarafa geliyorum. Hikayemize bakacağız. Evet. Mod oluşturuldu. Şu an görmüş olduğunuz 0 izlenmem var. Yukarıda yazımı görüyorsunuz. Komik.PUBGMobile diye. Bunu aklımda tutuyorum. Buraya geliyorum sonradan. Biraz bekliyorum.
Google Chrome'dan. Telefonum kendi. İgtools açıklama kısmına linkini bırakacağım arkadaşlar. Oradan kolay bir şekilde girebilirsiniz. İgtools diye bir tane site. Onun da linkini bıraktım aşağıya, oradan girebilirsiniz. Oradan hikaye izlenme bölümüne geliyorsunuz. Ve buraya geldikten sonra devam butonu var. Altında ben robot değilim çıkacak. Buna tik yapmanız lazım. Tikimizi yapalım hemen. Evet arkadaşlar, doğrulamamızı yaptık. Instagram adımızı giriyoruz buraya hemen. Hemen adımızı yazalım. Küçük harfle Komik PUBG Mobile yazıyoruz. Kullanıcıyı bul diyoruz. Evet, hemen görmüş olduğunuz gibi buldu. 100 kişi görsün arkadaşlar. Gönderime başlat diyorum. Biraz bekliyorum. 50 gönderildi. 10 tane daha gönderildi. Evet. Şu an 100 tane gönderildi. Hemen bakalım. Şurayı kapatalım. Hemen bakalım bir nasıl olmuş. Instagram'a giriyorum. 100 izlenme gelecek arkadaşlar. Emin olun. Evet, giriyorum. Görmüş olduğunuz gibi 100 kişi gördü diyor. 0 takipçim bile olsa 100 kişi görüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 100 gönderim geldi. 100 kişi beni gördü. Fake hesap açıp da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, dediğim gibi fake hesap açıp da kendinize fake hesap açarsanız 125 gönderim oluyor. Girelim bir tane şöyle mr.ediz diye 7 takipçisi var. Fake bilmem ne account falan var. İşte burada hep hesapların hepsi aktif hesaplar. Görmüş olduğunuz hikaye paylaşan da var. Yani rastgele girsem bile hep takibi ve takipçisi de var. Her şey var arkadaşlar. Hep bunlar sizi görüyor arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videomda size kanıtladım nasıl olduğunu. Yani doğru söylediğimi inşallah inanmışsınızdır. Yani doğru söylüyorum. Buna emin olun. Ben size asla kandırmam arkadaşlar. Videoda yaptım. Videoda sadece bir tarafı kestim arkadaşlar. Devam bölümü vardı. Bölümü ne ya? Devam bölümü vardı. Orayı kestim sadece. Orayı şey yapamadım arkadaşlar. Yani geçemedim orayı. Ben robot değilim yaptım. Ondan sonra 100 hikaye izlemini gönderdim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.